Bundan sekiz yüz yıl önce tüm dünya, üretimin ve alışverişin kaidelerini araştırırken, aklınıza gelebilecek her türlü ticaret kuralını ortaya koyan kişi, Bağdat'ta ve Hicaz'da dönemin en büyük alimlerinden ders alan, Ahilik misyonunun öncüsü Pir Ahi Evran-ı Veli oldu. Anadolu'ya geldikten hemen sonra kurduğu küçücük deri atölyesinde bu elmanın çekirdeklerinden fidan yetiştirmeyi başardı. Fidanlar öylesine köklendi ve bereketli oldu ki, kısa zamanda Balkanları da kuşatacak olan ekonomik, kültürel ve medeni bir harekete dönüşen Ahilik Teşkilatı'nı oluşturdu. Ahilik, yüzlerce yıl Türk İslam kültürüne ekonomik, ticari ve sosyal alanda önemli hizmetler veren mesleki dayanışmayı, sanat ve ahlaki değerlerle koruyan ilk Türk esnaf birliklerinin adıdır. Ahiliğin başkenti Kırşehir.